Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Flormar'ın ürünlerini deneyeceğiz. Hazırsak videoya geçebiliriz. İyi seyirler hepinize. Evet, şimdi videoya geçmeden önce video ile ilgili şunları söylemek isterim. Çok fazla bir ürün çeşitliliğimiz yok aslında. Yani özellikle mesela ten ürünlerimiz yok. Hani ne var diyeceksiniz, ne olanları göstereceğim zaten. Bronzerımız, allığımız, highlighterımız, pudramız, makyajımız, makyaj sabitleyicimiz bunlar yok. Videoda neler var hemen göstereyim ki ona göre izleyin. Aradığınız ürün bu videoda olmayabilir çünkü. Fondötenimiz var tabii ki de. Onun dışında kapatıcımız var. Flormar'ın bu Smoky Far paleti var. Ve bu meşhur Kiss Me More rujlarımızdan var. Aktif olarak satılan, hala stoklarda gördüğümüz. Onun dışında Flormar'ın bir ruju ve iki tane daha mini ruju var. Bu ruju gösterip göstermeme konusunda kararsızım. Çünkü favori ürünlerim adlı videoda göstermiştim zaten. Bakacağız, duruma göre şekil alacak. Onu uygulayıp uygulamayacağız. Onun dışında da şöyle bir şeyimiz var. Mesela dolapta, yani ikinci el ürün satan uygulamalarda veya işte temizlik malzemecisi satan yerlerde falan Flormar'ın birçok ürününü görmüşsünüzdür. Hani oralarda bulabileceğiniz birkaç ürün deneyeceğiz. Mesela mavi maskara deneyeceğiz. Göz kalemi deneyeceğiz. Kaş kalemi deneyeceğiz. Bu şekilde bu videoda bu ürünleri kullanacağız. Hazırsak videoya geçebiliriz tekrardan. Hepinize iyi seyirler. Evet, şimdi ilk ürünümüz makyaj bazımız olmadığı için tabii ki de fondöten. Şöyle Flormar'ın Perfect Coverage diye okunduğunu düşündüğüm serisine 101 numaralı fondöteni var elimde. Hemen uygulayacağız. Şöyle basmalı bir başlığı var. Hemen uygulayacağız. Bakalım nasıl duracak yüzümüzde. Evet, ürünü uyguladım. Şöyle bayağı bir sarı alt tonlu. Zaten görüyorsunuz ki göz çevreme fondöten uygulamadım. Ne kadar bir ten rengi farkı olduğunu görüyorsunuz zaten şu anda. Onun dışında fondöteni gerçekten hiç beğenmedim bu arada. Çünkü ne bir cildimle bütünleşti. Ama şöyle söyleyeyim, hani kolay dağılıyor ve yapısı da hafif, yani yüzde ağırlık yapmıyor. Onun dışında ama yani cildimle bütünleştiğini düşünmüyorum. Ve bir tık bir topak topak bir görüntü elde ettik sanki. Ama yani bu bazla giderilebilecek bir mevzu. Hani bu cilde topak topak durması vesaire. Ama yani bazsız kullanımda fondöteni gerçekten hiç beğenmedim ve rengi bana hiç olmadı. Yani sapsarı bir hayalet gibi duruyorum şu an. Boynumla yüzüm arasındaki renk farkına bakın. Yani bu fondöteni bir daha kullanacağımı sanmıyorum diyerekten şimdi kapatıcıya geçiyoruz. Evet, kapatıcıyı gözüme değdirdikten sonra videoyu başlatmak aklıma geldi. Kusura bakmayınız. Onun dışında yine aynı Perfect Coverage serisinin kapatıcısını deneyeceğiz şimdi sizlerle birlikte. Şöyle düz bir dikdörtgen şeklinde bir aplikatörü var. Onun dışında yapısı hakkında hemen uygulayıp yorumlarımı yapacağım sizlere. Evet, ürünü uyguladım. Şöyle Bu arada fondötenin de kapatıcının da çok da yüksek bir kapatıcılığı yok. Hani orta düzeyde bir kapatıcılıkları var. Onun dışında kapatıcıyı bir fondötene göre daha çok beğendim. Ama sanki çizgilere dolma yapacak gibi, pudra kullanmayacağımız için bunu daha rahat gözlemleyip altyazı şeklinde eklerim çizgilere dolma yapıp yapmadığını. Ama fondötene göre daha çok beğendim. Özellikle rengi bana tam gitti. Şimdi yavaş yavaş göz makyajına geçebiliriz artık. Hemen göz makyajına geçelim. Evet, bugün bir sıralama değişikliği yapacağız. Önce far sürmek yerine önce maskaramızı uygulayacağız. Çünkü mavi renk bir maskara uygulayacağız ve hani paletimizde genellikle siyah türevleri, koyu renkler bulunduğu için hani maskaranın rengini göremeyiz diye önce maskara uygulamaya karar verdim. Şöyle hemen uyguluyoruz maskarayı. Fırçası bu şekilde bu arada. Masmavi bir görüntüsü var. Kokusu çok kötü. Bayağı kötü kokuyor hatta. Adı da To Blue bu arada. Yine To Volume serisinin To Volume adındaki, yine muhteşem İngilizcemi konuşturuyorum, maskarası. Hemen uygulayıp geliyorum. Evet, maskarayı sol gözüme uyguladım. Şöyle hemen rengini göstermek istiyorum sizlere yakına gelip. Öncelikle mavisini beğendim. Bence gayet de belirgin olan bir mavi ama fırçası hani pek benim kirpiklerime uygun bir fırça değil. Fırçasını göstermediysem hemen tekrar gösteriyorum. Bu şekilde bir fırçası var. Kıl bir fırça bu arada, silikon değil. Onun dışında pek de bir şey yani böyle tek tek ayırmadı, böyle çok da bir kıvırmadı. O yüzden benlik değil ama rengi gerçekten ben buradayım diyen bir mavi. Hani renginde bir sıkıntı yok. Şimdi hemen öteki gözüme de uyguluyorum. Evet, ürünü uyguladım. Şöyle hemen tekrardan yakına gelip mavisini göstermek istiyorum sizlere. Bence gayet de belli olan bir mavi. Ben beğendim açıkçası. Sadece fırça yapısından dolayı bir daha kullanacağımı sanmıyorum. Çünkü herkesin kendi kirpiğine her fırça şekli gitmiyor. O yüzden de sizlerin severek kullandığı bir fırça tipi ise sizlerin severek kullanacağını düşünüyorum. Şimdi artık göz makyajı far paletine geçebiliriz. Evet, far paletini uygulamadan önce birkaç hikaye anlatacağım size Flormar'la ilgili. Story time. Öncelikle bu Flormar ürünlerini çekmeye karar verdiğim an tabii ki de Gratis'e gittim. Ve hani fiyatlarına bakıyorum. Uygulamadan da bakabilirdim ama evimin yakında Gratis var, oraya gidip bakayım dedim. Hani hem yapılarını, renklerini de görmüş olurum diyerekten gittim. Bu fondöteni ve bu Flormar'ın Hero olması lazım. Evet, Hero adına bir maskara çıkartmıştı. Hani onları almak için gittim. Ve hani ikisini aynı anda alacak para yoktu yanımda. Parayı evde bırakmıştım. Yarın gider alırım dedim. Ve eve döndüm. İlk gittiğimde bunun fiyatı 68. Hero maskaranın fiyatı ise 69 liraydı. Yani birbirine çok yakın fiyatlardan bahsediyoruz. Ertesi gün gittim. Hani 24 saat sonra gittim tekrar Gratis'e. Bunun fiyatı 150 lira.
Maskaranın fiyatı da 100 liraydı. Neye uğradığımı şaşırdım tabii ki de doğal olarak. Çünkü bir günde çok keskin bir zam. Şimdi bunun fiyatını tekrar 95 liraya indirmişler. Önce 150'de indirimde 95 yapmışlardı. Şimdi 95 yapıp indirimde 57 lira yapmışlar. Ne yapmaya çalışıyorlar çözemedim. O yüzden ten ürünlerimiz yok mesela videoda. Çünkü bir pudra 95 lira, bir allık 150 lira, 120 lira. Hani bir allık nasıl bir şekilde 120 lira olabilir ki? Hani MAC falan olsa okey de yani Flormar'dan bahsediyoruz. Hani dünyanın en iyi markalarından biri değil sonuçta diyerekten çok sinirlendim. O yüzden de içimde kalmasın diye sizlere anlatmak istedim. Aynı şeyi bu far paletinde de yaşadım. Bunun sanırım ya 2 ya 3 rengi var. Bir nude, bir smoky. Üçüncüsü var mı yok mu hatırlamıyorum. Ben bu ikisini gördüm. Mesela nude far paleti 150 lira, indirimle 95 liraydı. Bu far paleti ise 95 lira, indirimle 28 liraydı. Ben 28 liraya aldım. Hani ne gibi farkları var da bu şekilde fiyatlandırma yapıp bir günde 100 lira zam yapıp ertesi gün tekrar indirim yapıp böyle salak saçma şeyler yapıyorlar. Çözemedim. Bunu anlattıktan sonra artık far paletini uygulamaya geçebiliriz. Çok konuştum, kusura bakmayın. Evet, şöyle en açık rengi baz olarak uyguladım. Hemen göstereyim ve diğer renklere geçelim. Şöyle bu arada far paletinin aynası da var. Bu da bence iyi bir detay. Fırçası da bu şekilde. Fırçasını da göstermiş olalım. Şöyle hemen diğer renkleri uygulamaya geçiyorum. Evet, şöyle hangi renkleri uyguladığımı hemen göstereyim. Sol gözüme iç kısmı bu kırık beyaz rengini, dış kısmına ise bu sarı, simli sarı rengi uyguladım. Sağ gözüme ise bu haki, simli haki yeşili ve dış kısmına ise bu kahverengi. Kahverengi değil mi bu? Yani içinde altın rengi simler olan kahverengi gri karışımı bir şey. Zaten gözdeki duruşunu da çok beğenmedim. Hemen renklerini göstermek istiyorum sizlere. Far paletindeki çoğu renk simli bu arada, bunu da belirteyim. Bu şekilde fırçayla uyguladığımda hiçbir pigment alamadım. O yüzden parmağımla uyguladım. Şöyle çok aşağıda kaldınız. O yüzden parmağımla uyguladım hepsini. Şimdi fırçayla dağıttıracağım. Bakalım dağıttığımızda renkleri gidecek mi? Hemen bir dağıtalım. Evet, şöyle temiz bir karışma fırçasıyla dağıttım renkleri ve renklerden eser kalmadı adeta. Hemen tekrar yakına gelip gösteriyorum sizlere. Evet, bu şekilde. Sol tarafımdaki gözümde sarı renk tamamen ortadan kayboldu. Az bir şey beyaz kaldı. Onun da pigmenti azaldı doğal olarak. Ama sağ tarafımdaki gözüm ise tam bir facia. Hani iki renk yeşil ve kahverengi birbirine karıştı. Gri oldu, simler gitti vesaire derken gözüm gördüğünüz gibi hani çok kötü bir far rengi elde etmiş olduk. O yüzden de ben bu paletin siyah rengini kullanmıştım bir tek daha önce. Onun dışındaki renklerini ilk defa sizlerle birlikte deniyoruz. Ve şu an özellikle bu gözümdeki renkleri hiç beğenmedim karıştıktan sonraki performansını. Şimdi başka bir dörtlüye geçelim hemen. Evet, başka bir dört renkle daha karşınızdayım. Şöyle hemen gözümdeki renklerden bahsedeyim size. Gözümün İç kısmında bu gördüğünüz mavi, sol gözümün iç kısmında. Dış kısmında ise bu gördüğünüz renk var. Sağ taraftaki gözümde ise bu gördüğünüz mor ve dışında da simli grimiz var. Şöyle bu şekilde hemen yakına gelip gösteriyorum herhangi bir fırça darbesi vurmadan önceki renklerini. Evet, bu şekildeydi renkleri. Şimdi hemen dağıtıyoruz. Bakalım nasıl bir renk alacaklar. Evet, şöyle renkleri dağıttım ve yine bir hayal kırıklığı diyorum. Öncelikle bu gözümüzdeki bu dış rengimiz tamamen gitti. Şu renk. Ama bu mavi de rengi bayağı bir açılacak şekilde gözümüze dağıttık. En azından mavi renk olduğu belli oluyor. Buna da şükür. Bu gözümüzde ise mor rengi hani çok da bir şey olmadı ama simli grimiz tamamen puf olup uçtu. Hani bir de çok fazla fırça darbesi vurmamaya çalıştım. Çünkü vurduğum an tüm renk gitti. Hani dedim ki bari ne kadar az o kadar iyi. Biraz daha dağıtsam herhalde hepsi yok olup uçacaktı. O yüzden şu ana kadar hani bir tek mor rengi, hani bir de mavi rengi çok az bir şekilde belli oldu. Onun dışında hiçbir renk dağıtıldığı zaman hiç güzel durmadı. Son bir rengimiz kaldı, siyah. Onu da belki eyeliner şeklinde uygularım. Şu an öyle, aklıma öyle bir fikir geldi. O yüzden hemen onun rengi de uygulayıp geliyorum. Evet, siyah rengi de bu şekilde uyguladım. Şöyle ben siyah rengi zaten daha önceden kullandığımı söylemiştim. Ve gayet de başarılı buldum. Ama tek bir siyah renk için de bu palet alınır mı derseniz bence alınmaz. Siyah rengin bulunduğu daha iyi bir palet alabilirsiniz. Veya tekli far şeklinde siyah renk alabilirsiniz. Ama bu paleti bence almayınız. Ama siz beğendiyseniz tabii ki de alabilirsiniz diyorum. Onun dışında da başka söyleyecek bir şeyim yok. Far paletini beğenmedim. Bu arada fondöten o kadar kötü duruyor ki şu an. Yani özellikle aynaya baktığımda hani korkunç bir görüntü elde ettik. Fondöteni gerçekten hiç beğenmedim. Moralim bozuldu. Bir sonraki ürünümüze geçelim biz en iyisi. Evet. Bir sonraki ürünümüz göz kalemi. Şöyle iki tane göz kalemi var bende. İkisi de siyah olmak üzere. Daha doğrusu bende Flormar'ın bir sürü göz kalemi var. Yeşili, mavisi, kırmızısı vesaire cartçu. Ama onların hepsi zaten bu kalemlerin hepsi çok eskiden kalma kalemler. Ve hani şu anki makyajımıza hiç uyumlu olmayacaklardı. O yüzden bu ikisini kullanmaya karar verdim. Şöyle birini bir gözüme, birini bir gözüme uygulayacağım. Bakalım ikisi arasında bir fark var mı? Bu asansörlü bir göz kalemi. Bu da normal bir göz kalemi. Hemen uygulayalım. Evet, iki kalemi de uyguladım. Bu normal kaş kalemi şeklinde... Ay, yine kaş kalemi diyorum. Göz kalemi şeklindeki kalemi favorilerim adlı videoda söylemiştim zaten çok beğendiğimi. Diğer asansörlü olanı da buraya uyguladım. Şöyle hemen göstereyim. Çok fark edilecek mi sanmıyorum. Evet, bu şekilde severek kullandığım göz kalemleri zaten Flormar hani benim için şöyle bir marka. Göz kalemi, ojeleri. Hani bir tek bu ikisini sürekli sürekli alıyorum. Zaten Flormar'ın elimde o kadar çok ojesi var ki ojeler için ayrı bir video çekeceğim zaman hani 1000 tane falan Flormar ojesi önereceğim sizlere. Oje videosu geldiği zaman.
Bu kadardı. Şimdi artık yavaş yavaş kaş kalemimiz var. Daha sonra dudağa geçeceğiz. Şöyle milattan önceden kalma bir kaş <laughs> kalemimiz var. Onu uygulayacağız şimdi. Evet, şöyle kaş kalemimizi de uyguladım. Bu normalde kahverengi. Benim kendi kaş rengim bir tık daha koyu kaldı. Ama rengini ve dağılmasını beğendim. Şöyle milattan önceden kalma fırçasıyla böyle böyle dağıttım. Beğendim yapısını, yumuşak. Canımı acıtmadı. Göz kalemleri de canımı acıtmadı bu arada, söyledim mi bilmiyorum. Tüm kalemleri yumuşaktı. Bu şekildeydi. Artık yavaş yavaş videonun sonuna doğru geliyoruz. Rujlara geçelim. Sıra rujlarda. Evet, elimde 4 tane Flormar ruju var. 2 tanesi böyle mini rujlar. Bir tanesi bu serinin adını göremedim. Böyle dudaklı bir ambalajı olan turuncu ruju ve bir tane de Kiss Me More rujumuz var. Şimdi bunu favori ürünlerim adlı videoda uyguladığım için uygulamayacağım. Videoyu gereksiz uzatmak istemiyorum. Turuncu ruj hani merak etmedenler o videoya bakabilirler. Şimdi önce bu mini rujları, en sonunda bu Kiss Me More, meşhur Kiss Me More rujları uygulayalım bakalım. Ne kadar iyi çıkacaklar. Hemen uyguluyorum. Evet, şöyle ilk rujumuzu uygulayalım. Şöyle açık renklerden başlayayım istedim. Sanırım 09 numaralı bu mini ruju uygulayalım. Şöyle bence rengi çok tatlı ve yapısı da yumuşacık. Ben ruju gayet de beğendim böyle. Şöyle hemen açayım, göstereyim rengini ve boyutunu. Bu şekilde bence gayet de uzun süre kullanılabilecek bir boyutta. Bu rengi hala satışta mı bilmiyorum. Mini rujları Flormar'ın hala var ama hani bu rengi hala satışta mı bilmiyorum ama bu rengini beğendim. 09 numara, tekrardan söyleyeyim. Şimdi diğer mini rujumuzu deneyelim. Bakalım onu da beğenecek miyiz? Evet, olay bir kırmızı ile karşınızdayım. Şöyle rengin canlılığını görüyorsunuz. Bu mini rujların 12 numaralı. Evet, 12 numaralı, bir an yanlış okudum sanırım. 12 numaralı ruju. Bayağı beğendim. Tam benim en sevdiğim canlı kırmızı tonları. Bugüne kadar ben de bayağıdır bir olmasına rağmen nasıl fark etmedim bilmiyorum. İlk defa kullanıyorum. Hatta bu Kiss Me More rujları ilk çıktığında, ama yanlış hatırlamıyorsam pandemiden önce çıkmış diye hatırlıyorum. Yanlış da olabilir. Çıktığı gibi aldım ama bir kere bile kullanmadım. İlk defa sizlerle birlikte kullanacağız bugün. Şimdi bu ruja bayıldım. Rujlarda şu an 2'de 2 yaptık. Hatta bu ruju kullanmadım ama favori rujum olduğu için 3'te 3 yaptık diyebilirim. Şimdi dördüncü rujumuzu bakalım beğenecek miyiz bu meşhur Kiss Me More'u? Hemen onu uygulayalım. Evet, son ürünümüzde daha karşınızdayım. Yanlışlıkla renkle çok uyumlu bir sivit giymişim bu arada. Asla bilerek yaptığım bir durum değildi. Şöyle hemen rujun fırçasını göstereyim. Şöyle bu şekilde bir fırça yapısı var. Sürümü çok kolay bu arada. Yani normalde likit mat rujları sürerken bir tık zorlanırım ama bunda hiç zorlanmadım. Rengini çok beğendim. Bugüne kadar neden kullanmadığımı anlamadım.
Onun dışında yapısı bir tık kuru ve bir tık çizgilere dolma yaptı. Onu beğenmedim. Hani yapıları olaraktan bu mini rujların yapılarını tercih ederim. Onun dışında rujla ilgili başka bir söyleyecek bir şeyim yok. Rengini beğendim. Bir tık dudaklarımı kuru gösterdi ve hafif bir yapış yapışık hissi de var böyle. Dudaklarımı böyle yaptığım zaman birbirine değdirdiğimde hafif bir yapış yapışık oluyor. Ve artık söyleyecek bir şeyimiz kalmadığına göre videoyu kapatabiliriz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik sizlerle birlikte. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ürünlerle ilgili merak ettiklerinizi yorumlara yazarsanız sizlere seve seve yardımcı olmak isterim. Çok fazla bir ürün kullanmadık bu videoda. O yüzden kusuruma bakmayın. Türkiye ekonomisi diyorum. Başka da bir şey demiyorum bu konuya cevaben. Onun dışında videoyu bitirebiliriz artık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.